Selamun Aleyküm. 10 derste Kur'an-ı Kerim'i öğreniyorum derslerinin 5.sine geldik ve bugün inşallah met harflerini öğreneceğiz. Met harfleri hareketsiz elif, vav ve y harfleridir. Bu harfler kendilerinden önce gelen harfleri uzun okuturlar. Bir kelimede met harflerinden yani elif, vav veya y hareketsiz olanlardan birisi bulunur ise buna asli met veya daha yaygın olan meddi tabi'i denilir. Meddi tabi diye de söylenilir. Met harflerini bir elif miktarı uzatmak vaciptir. Yani gereklidir. Bir elif miktarı ne kadardır? Biraz sonra göreceğiz inşallah. Evet. Örneklerine bakacak olursak eğer H harfini görüyorsunuz. H harfinin üstünde üstün değil de dik üstün var. Bunu sonraki derslerimizde de göreceğiz. Bizim için şu anda önemli olan bu elif harfi. Gördüğünüz üzere elif harfi hareketsiz gelmiş. Yani buradaki elif met harfi olmuş oluyor. Ne yapıyordu met harfi? Kendinden önceki harfi bir elif miktarı uzatıyordu. Normalde burada zel harfini görüyorsunuz. Zel harfinin üstünde üstün var. Dolayısıyla Z diye okuyoruz. Z harfini okuduğumuz zaman miktarını ikiye çarpıp Z değil de Z, Z diyecek zaman içerisinde Z deyip uzatmaya bir elif miktarı diyoruz. Z, Z okunuşu bir hareke miktarı denilir. Bir elif miktarının yarısı kadardır bir hareke miktarı. İki hareke miktarı da bir elif miktarıdır. Kimileri bunu hareke miktarı olarak öğreniyor, kimileri elif miktarı olarak öğreniyor. Daha yaygın olan elif miktarı öğretimidir. Dolayısıyla bizler de bunun üzerinden devam edeceğiz. Z diye bu Z harfini uzatıyoruz. Neden? Harfi met geldiğinden dolayı. Peki bu dik üstün ne yapıyor? Dik üstün de yine meddi tabi'i oluşturduğundan dolayı H değil ikiye çarparak H diye uzatıyoruz. Kelimeyi okuyacak olursak H, Z diye okuruz. Evet, burada Y harfi gelmiş görüyorsunuz. Hareketsiz geldiğinden dolayı met harfi olmuştur. Kendinden önceki harfi bir elif miktarı olarak uzatır. Fi, burada da yine dik esre gelmiştir. Met harfiyle aynı görevi icra etmektedir. Bir elif miktarı uzatır. Fi.
Ve son olarak vav harfi gelmiştir hareketsiz olarak, dolayısıyla met harfidir. Bir önceki harfi bir elif miktarı uzatır. Etubu, etubu. Evet. Elif met harfine bakalım. Elif harfi hareketsiz olursa okunmaz dedik. Met yani uzatma harfi olur. Kendisinden önce gelen üstünlü harfi uzun okutur. Mesela Y harfi var. Hemen peşinden hareketsiz elif geldiğinden dolayı Y olan harfi Y diye uzatır. İze, K harfi üstünlü gelmiş, K diye okunuyordu. Harfi metlerden elif gelmiş, K, N diye okunur. Yine burada E, S, B. Burada dikkat etmemiz gereken önemli bir husus vardır. O da şudur. İnce harfi Y diye okuyoruz dedik değil mi? Her zaman E ile okunur. Uzatıldığı zaman da yine Y diye okunur. Kesinlikle Y, Ya'ya doğru dönüşmez. Y harfi Y diye uzatılır. Kalın harf yine o şekilde Sa, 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 Sa. Burada K, K adı üstünde uzatma harfi. Sadece bir öncekini uzatıyor, değiştirmiyor. Buraya dikkat edelim inşallah. Evet. Örneklerimize geçiyoruz ve burada inşallah hızlıca okuyacağız. Eta'a, bizati, ta'amu, erake, maleke, yezalu, kitabu, ebana, ma balu, iqabu, ehâfu, azabu, sirata, cami'u ve zahiru. Evet. Y harfi hareketsiz olursa yine okunmuyor, met harfi oluyor dedik. Kendisinden önce gelen esreli harfi uzun okutur. Fi, dine, bir elif miktarına dikkat ediyoruz. Cehimu, şedidu. Yine örneklerine bakalım. Muniru, rahimu, kesiru. Yine üstünü okurken ağzımızı açmamıza dikkat edelim. Esrede çenemizin alçalmasına, aşağı inmesine, ötrede dudaklarımızın yuvarlak bir biçimde öne doğru gitmesine dikkat edelim. Medinetu, Alimu, Habiru, Basiru, Nekiru, Yuridu, Kumisu, Rusuli, Kalemi, Cedidu, Elimu ve son olarak Ba'idu. Vav harfi yine hareketsiz olursa okunmaz, met harfi olur. Kendisinden önce gelen ötreli harfi uzun okutur. Yasumu, ruhu, etubu, buyutu diye okunur. Örneklerine bakalım. Yuridune. Dikkat edelim. Yuri neden? Çünkü Y harfi hareketsiz gelmiş. İlk başta sadece örnek olarak renkli gelmişti. Yuri burada Y'nin ötresi olduğundan dolayı yu diye okunur. Ancak ikinci Y hareketsiz olduğundan dolayı met harfi işlevini görür. Yuridune, Yusufu, Kulubu, Gafuru, Semudu, Culudu, Ne'uzu, Ebuke, Nudiye, Calutu, Cunudu, Yagusune, Tu'adune, Yekulune ve son olarak yu'adune diye okunur. Karışık bir biçimde bakalım. Yani elifin de, vav'ın da, y'nin de med harfi olarak içerisinde bulunduğu kelimeleri okuyalım. Raki'une, yuhadi'une, halidune ve marute, yutiqune, rasihune, şakirine, sadikine, haifine, hamidune, yuridune, kulubuna, tabutu, yumitune, uruşiha diye bu bölümü de bitirmiş oluyoruz. Evet, böylelikle 5. dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Belki bu ders hızlı geçti ancak başlarda da dediğimiz üzere Okurken sık sık videoyu durdurup tekrar edip mümkünse defterinize yazıp tekrar ettikten sonra devam seyretmenizi tavsiye ediyoruz. 6. dersimizde inşallah özel okunuşları, zamir harfini inşallah öğreneceğiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.